Minişler Yaz Tatili Macerası Part 8. Aa, şu kız gelince çok şaşıracak. Aa, kapı çaldı. Sanırım geldi. Buyurun. Kimsiniz?
Beni Blight yolladı. Ben Bloom. Aa! Bu evin hali ne?
Ev canım ev. Beğenmediysen gidebilirsin. Sen başa çıkamayabilirsin yani. Diyeceğim.
Hepiniz cezalısınız. Ben burayı toplayana kadar ayağıma bağ olmayacaksınız. Ayağımın altında gezinmeyeceksiniz.
Hey, yeni minişler mi? Siz ne arıyorsunuz burada?
Onlar benim minişlerim.
Minişlerim mi? Burada bir miniş var.
İşte tam olarak bu kadar.
İnanmıyorum. Tam 3 miniş daha var burada. Aa, evet, 3 miniş. 1, 2, 3. Vay canına. Bu tatil daha eğlenceli olabilirdi. Ceza almasaydık.
Evet, her şey hazır.
Of, buradan ne zaman çıkacağız? Ben çok sıkıldım. 2 saattir buradayız.
Onlara bu kadar ceza yeter. Gidip şunları alayım. Siz burada bekleyin. Oh. Hadi bakalım.
Sen bize ceza veremezsin. Evet, bize yaptığın çok yanlış bir davranıştı.
Sizin bana yaptığınız davranış nasıl bir davranıştı peki?
Biz onu sana gıcık olsun diye yapmadık. Blight gelsin diye yaptık.
Ama Blight'ın işleri var, gelemiyor. O yüzden gelemiyor ve beni çağırdı.
Ve sen çok kötüsün. Blight nasıl sana güvendi mi? Çek kokuşmuş ayağını suyatımdan.
Peki siz yetişmeye devam edin kendi kendinize.
Ayağı cidden kokuyordu. Evet, onlarla arkadaş olduk. <laughs> Arkadaş olmamız sana batıyor mu?
Hayır. Hem de daha iyi olur. Bugün ben buradayım.
Seninle arkadaş değilim ama senden nefret ediyorum.
Tamam. <laughs> Ben bugün buradayım ve buraya yatacağım. O yüzden kendinizi hazırlayın. Minişlerim de burada. Diğer gün gidiyoruz. Merak etmeyin.
Gidiyor muyuz? Hayır, hiçbir yere gitmiyoruz. Tatilimiz bitmedi bizim. Çek kokuşmuş ayaklarını.
Ay, taktılar bunlar da benim kokuşmuş ayaklarıma. Her neyse. Benim ayaklarım bir kere kokuşmuş değil.
Kokuyor. Gerçekten kokuyor.
Sen o pis suratına bak.
Suratım harikadır bir kere. <laughs>